Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size telefon kilidini açmayı öğreteceğim.
Bakın ben de buradayım.
<laughs>
Hatta bana da öğretsin.
Galeriye girin.
Bir dakika uzansak ben böyle rahat edemedim.
Tamam. Buradan böyle kafanıza göre bir fotoğraf seçin. Mesela bu çok güzel. Şuraya basın. Bir tek bu arada bu Samsung telefon markalarında, tablet markalarında oluyor. Burada şey olacak böyle. Benim bastığım yerlere basın. Bu arada Zeliş de burada şey yapmaya üşeniyor.
Evet.
Buraya isminizi yazın. Fotoğraftaki kişi Gönül ve tamama basın. Buraya böyle koyun ve kaydedin.
<laughs>
Ha, olmuyor. Kaydet. Kaydedilmiyor arkadaşlar. Neyse.
Neyse siz kaydettiniz yani.
Evet, kaydettiniz. Sonra şeye girin, YouTube'a girin. Tipe bak ya. <laughs> Tipe bak. <laughs> Bana mal gibi bakıyor kız. YouTube'a girin. YouTube'da şunu yazın.
Bak benim de ekran kilidi açma videosu var. Mutlaka izleyin.
Evet. Benimki ama daha güzel. Ama benim bu arada gerçek. Buraya şey yazın, bir bekleyin. Benim yazdığımı yazın.
Zeliş bu bizim olabilir mi? Neyin? Ne?
Benim bu arada o.
Olabilir aşkım. Olur. Benim olabilir mi?
Bunu yazın, olabilir. Bunu yazın. Sonra böyle şeyler karşınıza çıkıyor. Sonra YouTube'dan çıkın. Bağırarak konuştum da neyse. Sonra galeriye girin. Kafanıza göre böyle güzel bir fotoğrafınızı atın arkadaşınıza. Ben şimdi kendime atacağım. Bu arada bu telefon benim değil. Kanal da bunlara ait.
Evet.
Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Sakın benim kanalım deme.
Zaten senin kanalın. Videoyu ben çekiyorum. Üşeniyor video çekmeye. WhatsApp. Ve arkadaşlarınıza gönderin bu arada bunu. Nereye? Gönder.
Bu kızcağıza gönderiyorum. Anneanne. Tamam oldu mu?
Bekle. Birkaç tane daha şey var. Ve bu fotoğrafı gönderdikten sonra WhatsApp'tan <laughs> çıkın. Şeye girin.
Hülya biliyor musun çok komik.
Neydi? Ne?
Gel.
Ama bu arada benim bu gerçek yaptığım.
Tamam.
Evet, gerçek.
Arkadaşlar doğruyu söyleyeyim, benim yaptığım yalandı.
Evet, benimki ama doğru arkadaşlar. Şimdi WhatsApp'a girin. Sonra başka bir fotoğraf seçin. Bunu da gönderin arkadaşınıza arkadaşlar.
Evet, orada bir şeyler oluyor.
Bomba etti.
Bekle. Hiçbir şey olmadı da neyse. Tekrar bir tane fotoğraf arkadaşınıza gönderin. Bağırarak konuşuyorum artık, seslerim gitti. Meryem. Bu arada kendime gönderiyorum hepsini. Ay sesim gitti. Akıl sesim gitti. Abo sesim gitti bağırmaktan. Ve tekrar gönderin, YouTube'a girin, şunu yazın. Bekle. <laughs> Diyor ki bitsin artık. Evet, ay kulübü bekle. Şimdi ise bunu yazın.
Ayakkabımı yırttı, bak buradan yırttı. Bunu yazdık mı bitiyor mu?
Evet.
Tamam.
Tekrar bu sefer 2, 3, 4, 5, 6. Benim yazdığım işte yazın arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra bitti.
Oldu mu?
Evet bitti. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.